Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet kardeşim modellik yapıyor. Bana Instagram üzerinden ulaştı. Kendisi zaten çok yakışıklı bir kardeşimiz. Anatomik saç kesimi yaptırmak istediğini söyledi. Kafa yapısına uygun saç kesimini bulamadığını daha önce söyledi. Ben de kendisine kafa yapısına uygun bir saç kesimi yapacağım. Bu da eğitim tadında olacak. Başlayalım. Aslında sana saç kesimi yapmayacağım. Bir nevi şöyle makasla yalandan dokunmuş olacağım ama bu da kafa yapına uyumlu hale getirecek saçlarını. Mesela şurada uzunluğun var. Öncelikle onu bir kaybedeceğiz. Biraz kısaltmamız lazım çünkü orada bir çıkıntın var. Kafa yapından dolayı kemik çıkıntısı. Bu da saçını itiyor. O yüzden kötü gösteriyor kafa yapını. Makinenin bir numaralı tarağını taktım ve mandalı geriye doğru çektim. Onunla enseye natürellik katıyorum. Favori kısmına da aynı şekilde yine makinayla bir natürellik katıyoruz. Şöyle. Kardeşimiz fade kesim istemediğini söyledi. Sendeki en büyük problemlerden birisi de bu yanlarının aşırı derecede kabarık olması. Yani buraya da biraz makasla hamle yapmamız gerekiyor. Böylece yüzün daha ince gözükmeyecek. Yani kafan çok büyük, yüzün ince. İkisini dengeleyeceğiz.
Sendeyiz abi.
Yani bahsettiğim olay şu. Buraya makasla asimetrik hamleler yaparak hem yumuşatıyoruz, hem kabarıklığını alıyoruz, hem de kafa yapınla uyumlu hale getiriyoruz. Evet, bu arka kısımdaki basıklığa da yine aynı şekilde makasla hamle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi aşırı fazla uzun. Biz orayı asimetrik bir şekilde keserek yumuşatıyoruz ve kısaltıyoruz aynı zamanda. Bu yaptığım hareketle de derin nokta kesimi yaparak saçı biraz daha dokulu hale getiriyorum. Bu biraz bilek gücü istiyor. <laughs> Evet. <clears throat> Üstlerde gördüğüm anormalliklere dokunuyorum. Böylelikle hem kısaltmış oluyoruz hem de saça doku kazandırıyoruz. Bu arada kestikçe adamın yakışıklılığı ortaya çıkıyor ya, bakar mısın? Ekstra çıkıyor yani bak. Kıvanç Tatlıtuğ çıkardık ha. Son olarak kanal kesim tekniği ile şöyle saçta dokular oluşturuyorum. Bu güzel bir teknik. Son zamanlarda da çok fazla kullanılıyor. Özellikle düz saçlarda ben bunu yapmayı çok seviyorum. Gerçekten güzel efekt veriyor. Şöyle bakabilirsiniz. Müthiş dokular oluşturdu.
Su kanalları oluşturuyor saçta. Bu da şekillendirirken kolaylık sağlıyor. Bakabilirsin şöyle. Müthiş. Adam zaten yakışıklı ya. Ne yapsak gidiyor. <laughs> Evet, sakalları da alıp iyice baby face hale getiriyoruz yüzünü. Mat wax'ımızı elimize aldık. Mat wax ile şekillendirirken size az önce o basık bölgeyi gösteriyorum. Kesmeden önceki halinde köşeye bir yere koyacağım. Görürsünüz. Şura biraz düşük istiyordun değil mi?
Evet.
Tamam. Şöyle. Bu kısımlardan memnunsun.
Çok güzel abi. Çok güzel. Eline sağlık.
Mehmet olarak geldin. Dimitri olarak gönderiyoruz seni. Alkışlayalım. <laughs> Diğer açıdan da alalım.
Abi sen de hoş geldin. Bu arada var ya.